Eserimiz çıkıyor. Açıyor, açtınız mı kamera kaydı?
Yakın daha iyi olur.
Gösteriyorum. Sol, la, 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 sol, la, si, do, la, do, si, si, la, sol, si, la, la. Yavaş çekimde gösteriyorum ki daha iyi üfleyin diye. Sol, la, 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 sol, la, si, do, la, do, si, si, la, sol, si, la, la. Yani iki kere göz, yani sol, la, la dediğim anda iki la oluyor değil mi? O.
İlk hocam. Giriş galiba. Ondan sonra segah ediyor.
Şimdi ben bunu süsleyebilirim. Bu birazcık daha öğrendikten sonra diğer notalara da